Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, sağlıklı yağların tüketimi nasıl olmalıdır?
Ee, Birçok kişi aslında yağ denilince e, biraz geri duruyor. Çünkü yağların sağlıksız bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ee, şöyle ki sağlıksız yağların dışında aslında vücudumuz için oldukça faydalı olan sağlıklı yağlar da mevcut. Ee, bu yağların tüketimini hem diyet sürecinde hem de günlük beslenmede oldukça öneriyoruz. Ee, şimdi yağları aslında doymuş ve doymamış yağ olarak ikiye ayırırız. Ee, doymuş yağlar tereyağı gibi hayvansal kaynaklı olan yağlardır. E, doymamış yağlar ise zeytinyağı gibi sıvı halde olan yağlardır ve e, vücuda faydalı olan yağlardır. E, şimdi özellikle zeytinyağını e, günlük beslenmede olmasını mutlaka öneriyoruz. Çünkü hem kalp sağlığı için hem e, kadınsal hormonlar için hem de e, kilo veriminde oldukça önemli bir yağ aslında. Fakat bu zeytinyağını alırken özellikle üretim şekline bakılması lazım. Yani tatsız ve kokusu olan Riviera yağlar yerine soğuk sıkım yağların tercih edilmesini öneriyorum. Yine aynı şekilde mesela Ege bölgesinde organik olarak organik zeytinlerden üretildiği için e, orada markalara bakarak alınabilir diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde zeytinyağının e, bir tatlı kaşığı kadar, yemeklerde kişi başı bir tatlı kaşığı kadar kullanımını öneriyorum. E, tereyağına baktığımız zaman hayvansal kaynaklı bir yağ. E, genelde tereyağını biz e, hani çok zararlıymış gibi gelir fakat e, günlük tüketiminde bir tatlı kaşığı kadar yine tereyağını da önerebiliriz. Tereyağının içerisinde bulunan C L A dediğimiz doymamış yağ asitlerini içeren enzimler var. E, bu enzimler de, yani daha doğrusu bu doymamış yağ asitleri de yağın azaltılmasında ve e, kas kütlesinin arttırılmasında özellikle çok etkili. E, yeteri kadar kullanıldığında tereyağını da tabii ki öneriyorum. Yine aynı şekilde bu son zamanların gözdesi olan avokado yağı hem sosyal medyanın hem ünlülerin getirmiş olduğu bir popülarite aslında. Avokado yağı özellikle son yıllarda ülkemizde Akdeniz bölgesinde e, çok fazla üretilmeye başlandı. E, yemeklerde, salatalarda çiğ olarak tüketimini önerebiliyoruz. Yine aynı şekilde cilt için, tırnak için, e, saçlarımız için de e, oldukça faydalı, omega üç açısından zengin bir yağ. Ayrıca yine popülaritesi yüksek olan e, Hindistan cevizi yağını da önerebiliyoruz. E, Hindistan cevizi yağını da özellikle sabahları kahvelerde bir tatlı kaşığı kadar kullanımı, yine aynı şekilde e, pasta yapımlarında kullanımı oldukça yaygın son zamanlarda. E, bu da aynı şekilde e, omega üç açısından zengin olan, e, içerisinde faydalı yağ asitleri bulunduran yağlardan bir tanesi. Bunun da kullanımını e, öneriyoruz.